Evet, Yomra ilçemizdeyiz. Esnaf ziyaretleri yaptık ilçe başkanı ve yönetici arkadaşlarımızla birlikte. İlçemizde cadde üzerinde, kaldırım üzerinde birçok vatandaşımız fındığını sermiş, kurutmaya çalışıyor. Bu yıl havalar kötü gittiği için maalesef fındığımız erken kurumadı, kurutulamadı. Birçok sıkıntılarla beraber fındık yağlandı. Dolayısıyla bu fındığın kalitesine olumsuz yansıdı. Fakat bundan daha önemli bir şeyle karşılaştık. Burada fındık alan esnaf arkadaşlarımızla konuştuk. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yirmi altı buçuk lira olarak açıkladığı elli randıman fındığın şu anda piyasada alınış fiyatı yirmi üç T L. Ki elli randıman fındık bulma şansı yok. Gerek yağlanma nedeniyle burada da gördüğünüz gibi bu ıslanan fındık yağlanıyor maalesef, kalite düşüyor. Onun yanında yirmi altı buçuk lira olarak açıklanan fiyat şu an yirmi üç lira. elli randıman fındık yirmi üç lira. E Sayın Cumhurbaşkanı yirmi altı buçuk lira olarak açıkladı fındık. Ama bu fiyat hikayeden ibaret. Maalesef piyasada böyle bir fiyat yok. Birçok insan fındık almıyor. Her şeyin fiyatı artarken Karadenizli'nin ekmeği, Karadenizli'nin geçimi dediğimiz fındığın fiyatı düşmüş. Geçen yıl yirmi beş yirmi altı liraya insanlar fındık sattı. Bu sene elli randıman yirmi üç lira. O da elli randımanı bulabilmek mümkün değil.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kota koyması üreticiyi ayrıca mağdur etmiştir. Dönüm başına en fazla yüz kilo alıyor. Bugün dönümden iki yüz elli üç yüz kilo fındık çıkıyor. yüz kilosunu veriyorsun, yüz elli iki yüz kilosunu mecburen tüccara vermek zorunda kalıyorsun. Üreticimiz mağdur olmuştur. Toprak Mahsulleri Ofisi'ne giden her on kişiden yedisinin fındığı geri dönüyor. yedi üreticimiz mağdur oluyor. Bu da yüzde yetmişine teşekkül ediyor. Bu e, geri dönen üreticimiz de ister istemez e, serbest piyasada tüccara yöneliyor. Tüccarın elinde de yoğun bir şekilde fındık alımı oluştu. Tüccar fiyatlar düştü.
O nedenle fiyatlar düşüyor tabii.
Bugünden itibaren alımı da durdurdular bazıları.
Evet.
Fiyat yirmi üç liraya düştü. Mağduriyetimiz çok fazladır. Bunun giderilmesini bekliyoruz.
Evet, şimdi Karadeniz deyince tabii akla iki ürün geliyor. Fındık ve çay. Bu bölgede istihdamı sağlayan, birçok insanın geçimini sağlayan fındığımız ve çayımız. Çay üreticisi perişan. dört lira olarak açıklanan çayın fiyatı iki liralara kadar düşmüş. iki nokta dört lira şu anda o civarlarda. E fındığımız yirmi altı buçuk lira açıklanmış. Şimdi yirmi üç lira elli randıman, o da alınmıyor. Bu iki üründe büyük bir mağduriyet yaşanıyor. Ülkeyi yönetenler kulaklarını tıkamış, gözlerini kapamışlar. Bu mağduriyeti maalesef duymuyorlar.
Merhaba. Nasılsın?
Kota koymadan alacaktın vatandaşlar.
Evet.
Sen bekledin önce tüccara düşür milleti, ondan sonra
Şimdi de kota
Evet.
aç onu, ondan sonra şimdi kapalı.
koymuş.
Bir de şimdi gidiyor vatandaş işte on kişiden yedi kişinin fındığı geri dönüyor. T M O'da.
Evet, dönmemesi lazım.
Döndü değil mi? Niye, hangi gerekçeyle geri döndü? Ne dediler?
Kurumamış.
Kurumamış, nem oranı yüksek.
O da var, o da var. Bir de tüccarlarla ortak bağlantılı çalışıyorlar. Ana firma, ana büyük firmalar, anladın mı? Sen alma, buraya gelsin, oradan bize gelsin.
Tüccara alıyorlar yani. Tüccara alıyorlar.
Ya enteresan bir şey arkadaş.
Resmen tüccara alıyorlar.
Herkes sıkıntı içinde.
Peki vekilim e, peki vekilim böyle konuşacak mı?
Evet, evet.
Bu kadar nereden geliyor?
Yani artık herhalde her şeyin bir sonu var.
Zaten ondan şaşırıyoruz yani.
Her şeyin bir sonu var.
Herkes öyle diyor ama sonrasına bakıyorsunuz
Evet, evet.
Ama yine de yine de güven olmuyor.
çok farklı bir sonuç çıkıyor.
Yok yok, bu sefer olmayacak.
Çok çok
İnanın. Genel başkanımız geldi, Rize'deydik. Yani Rize'de tablo böyleyse tamamdır artık, bu iş tamamdır.
Yine yine de güvenemiyorum.
<laughs> Elbette, elbette ama çünkü mağdur olmamış kimse kalmadı yani. Çay üreticileri kan ağlıyor, fındık üreticisi kan ağlıyor.
Geçen sene on dokuza fındık sattık, otuz sekize kömür aldık.
Heh.
yirmi bir liraya sattık, altmış beş lira oldu, haftaya yetmiş beş lira olacak.
Ya işte sürekli artıyor çok. Her şeyin fiyatı arttı arttı. Bizim fındığın fiyatı düştü. O yüzden ipin ucu kaçtı artık.
Ya yani tek e, tesellimiz enflasyon yüzde yedi.
Ah. Heh. <laughs> Evet, lafta öyle.
Faizi de bir puan indirdi.
Ama gidiyorsun markete, bakkala gidiyorsun, enflasyon yüzde elliyi geçmiş.
Yok ya, ya yüzde on olsa ne yapacağız? Oranı yiyemeyecektik biz.
Ya, ya, ya <laughs> ağzına sağlık. Var mı bizden bir isteğiniz? Eyvallah, siz de sağ olun arkadaşlar.